Kim bu adam?
Cemil'in arkadaşı.
Ettim, kendim buldum, kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum, eyvah, eyvah, eyvah. Kendim ettim, kendim buldum, kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp.
Vay arkadaş, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Eyvallah, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Merhaba abi.
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
Abi merhaba.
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 Buyur abi, yok.
Nasılsın abi?
Sağ olasın Mehmet, iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol abi.
Bu saz senin mi?
Arkadaşın.
Bir bakalım.
Ne demek sınıf? Emeğin kurtuluşu ne demek? Hı? Ne demek?
Nereden duydun?
Sen konuşuyordun o adamlarla. Buradakiler pek hoşnut değil senden. Bu adam ne konuşur işçilerle, hizmetçilerle diyorlar.
Sen ne diyorsun?
Ben mi? Ben, ben merak ediyorum sadece.
Neyi?
Neler konuştuğunu.
Dinlemişsin ya.
Ben üç beş kelime duydum, o kadar.
Kaç yaşındasın Melike?
On sekiz.
Bugüne kadar hiç para kazandın mı? Yani bir iş yapıp karşılığında para aldın mı?
Hayır.
Çalışanların halinden çalışmayanlar anlamaz Melike.
Seni görünce yüreğim zalim bir avcının pençesine düşmüş yavru bir kuş gibi çırpınıyor Ahucuğum. İnanmıyorsan bak.
Üf, aman! Ay.
Nesi var bunun, niye bu kadar tatsız?
Bir Coca-Cola verir misin?
Bu ahu tehlikeli bölgeye girdi galiba.
Asıl tehlikeli bölgeye giren Melike.
Nasıl?
Öyle sanıyorum ki Melike için iyi olmayacak. Bu adamdan korkuyorum ben.
Neden?
Bu adam için şey diyorlar.
Ne diyorlar?
Şey işte canım.
Başlama gene vırvıra.
Melike ile ilişkileri hiç hoşuma gitmiyor. Sonra bu adam için iyi şeyler söylemiyorlar. Sen de biliyorsun.
Niye?
Evimizde kalması bile başımıza işler açabilirmiş.
Ne işler açabilirmiş?
Bak Cemil, durup dururken niye başımızı derde sokalım ha? Gitsin, gitsin evimizden. Arkadaş sen arkadaşlığını gösterdin bunca zamandır, yetmez mi?
O gece adam akıllı kaybettim.
Demek bir daha oynamaktan vazgeçtin.
<laughs> Evet öyle. Bir daha kağıda elimi sürmedim.
Kaç kart?
İki. Bana da iki.
Üç kart.
Kimdir bu senin arkadaşın Cemil?
Arkadaşımdan sana ne?
Merak ediyorum. İşçilerle, hizmetçilerle, bekçilerle ne konuşur bu adam?
Niye? Konuşulmaz mı işçilerle?
Konuşulur ama gördüğüm kadarıyla arkadaşın pek tekin değil.
Olabilir. Çünkü onun şapkası var. <laughs> O zamanlar, o zamanlar karayollarında çalışıyoruz. Bitlis Siirt arasında yol yapıyoruz. Kadınsızım, bunalmışım, uyku tutmuyor gözümü. Bir gün dayanamadım artık, işçilere dedim ki çocuklar ilk otobüste taşları devirin kapayın yolu. Kapasınlar ki otobüs dursun.
Bir otobüs göründü, devirdiler taşları, kapadılar yolu. Sıcak nasıl? Dayanılır gibi değil. Otobüs durdu, aranıyorum, bir kadın göreceğim. Nasıl olursa olsun bir kadın. Bir topuk be, bir topuk yok. Bir parça baldır yok.
Zavallı Cemil ne acı günler yaşamış.
Hay Allah! Yüzler kapalı, fistanlar ta yerde. İnanın hayal gücümü yitirmişim. Nasıldır kadın? Unutmuşum.
Siz Azem Bey, seks problemlerinizi nasıl hallediyorsunuz?
Bizim karı biraz fazla açık fikirlidir, kusura bakma.
Ben o kadar açık fikirli değilim. Sen kusura bakma.
Çok şükür bugün her şey değişmiştir memleketimizde.
Türkiye bugün dünyanın en zengin ülkelerinden biri haline gelmiştir. Bir tane yoksul köylü gösteremezsiniz. Ne şal var ne bir şey. Çarık tarihe karışmıştır.
Beyefendi çok doğru söylüyor. Bugün hangi köye giderseniz gidin, her evde radyo, televizyon, buzdolabı göreceksiniz. Halbuki malum bazı yazar çizer takımı köylüleri sefalet içinde gösterip duruyorlar. Kasıtları var efendim, kasıtları var.
İşleri güçleri nifak sokup ortalığı karıştırmak. Tabii canım, tabii. Yolsuz, okulsuz, sağlık ocaksız köy kalmamıştır.
İşçiler de öyle değil mi? Her gün gırtlağımıza çöküyorlar zam, zam, zam diye. Ne yaparlar bu kadar parayı aklım almıyor. Doymak nedir bilmiyorlar inanın.
Beyefendi siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Beyefendi değil. Azem.
Ne?
Azem. A'nın üstünde şapka var.
<laughs> Neyin üstünde şapka varmış? Ağanın üzerinde şapka varmış.
Azem Bey, siz bizim işçilerle neler konuşuyorsunuz?
Çocuklar, ben sizin yerinizde olsam Azem'le tartışmaya girmem.
Neden?
Neden olacak? Ağanın şapkası var. Senin şapkan var mı?
Merhabalar.
Oo, senin kocan herkesi öpüyor. Ben de seni öpeyim. <laughs> Oo.
Merhaba.
Muhteşem Cemil'cim. Sen nasılsın fıstık ahu? <laughs> Ha, karın çok güzel öpüyor Cemil'cim. Bir harika.
<laughs> Bak bak, propagandaya bak. <laughs> Karısı güzel olanlar karımı öpebilirler. Ödeşmesi kolay olur çünkü. Baldızı güzel olanlar da baldızımı öpebilirler. Karısı güzel olanlara karımı öptürüyorum. Ben de onların karılarını öpüyorum. Nasıl, iyi mi? <laughs>
Bak arkadaş, senin tutum ve davranışların, aile ilişkilerin hiç iyi değil. Biz arkadaşsak açık konuşmak zorundayız. Evet, durumun pek hoş değil Cemil. Arkadaşların bu işe medeni olmak diyorlar. Sen de açık fikirlilik diyorsun. Bana kalırsa medeni olmak değil, dejenere olmaktır bu tavrın adı. Yozlaşmaktır. Ne demek karısı güzel olan karımı öpebilir, baldızı güzel olan baldızımı öpebilir? Yakışır mı hiç sana? Bir adam geliyor, karını öpüyor, sen de katıla katıla gülüyorsun. Bu ne biçim iştir benim aklım ermiyor. Nereden geldin buraya sen Cemil? Eskiden beş yüz metreden yanındaki kadına baksalar sen bozulurdun. Hatırlıyor musun?
Arkadaşımdır Erdoğan. Şakacıdır, kötü bir niyeti yoktur.
Her şakanın bir parçada ciddi yanı yok mudur? He?